Başkan, hiç endişe etme. Bu projeyi Türkiye'nin bütün illerinde uygulayacağız. Bütün illerinde. Türkiye'nin bütün illerinde evleri hasar gören herkesin uygun koşullarda ev sahibi olmasını sağlayacağız. Vatandaşla kamunun beraber olması lazım. Birlikte olması lazım. El ele olması lazım. Birlikte mücadele etmesi lazım. Beraber kazanmamız lazım. Ve o kazanımların getirdiği artıları hayata geçirmemiz lazım. İzmir bu konuda öncülük yaptı. Hepinizin huzurunda belediye başkanlarımıza şükran borçluyum ve onlara teşekkür ediyorum.
Bir işi yapmanın bir, yapmamanın bin sebebi vardır. Biz o bir sebebe inandık ve kardeşlerimle beraber bu meseleyi çözdük. Bu tören yalnızca yeni Dilber Apartmanı'nın temel atma töreni değil. Bugün aynı zamanda Türkiye'ye örnek olacak bir kooperatifçilik modelinin de temelini atıyoruz. İki belediye şirketimiz Ege Şehir ve İzbeton, Bayraklı Belediye'mizin iştiraki Baybel ve Dilber Apartmanı sakinlerinin kurduğu Halk Konut 1 Yapı Kooperatifi, kamu ve vatandaş ortaklığının mükemmel bir örneğini ortaya koyuyor.
Anadolu'nun birçok yerinde birçok afeti yaşadık. Karadeniz'de yaşadık, Van'da yaşadık, Elazığ'da yaşadık, Malatya'da yaşadık. Ama kamusal duyarlılığı Bayraklı'da göremedik. Diğer alanlarda afete maruz bölgeyi anında karara bağlayanlar söz konusu Bayraklı olduğunda görmez, duymaz ve işitmez olmuşlardı. Biz Türkiye'de ilk defa K sınırları uygulamasıyla Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Yani vatandaşımızın %30-35'lik kaybını emsal artışıyla, K sınırlarıyla sıfırlamış olduk. Bu kısaca şu Sayın Genel Başkanım. 100 metrekare dairesi olan bir vatandaşı bu plan uygulamalarını yapmadığımız takdirde evleri 60-65 metrekare olacak. İki plan notuyla bunu 125-130 metrekareye çıkardık. Yani her yurttaşımıza bir konutu fazladan vermiş olduk.
Hep söyledik. 2 yıl ödemesiz 18 yıl sıfır faizli kredi istiyor depremzedelerimiz dedik. Evlerinin ihtiyacı olan miktar kadar kredi vermelerini söyledik. Bunu döne döne söyledik. Ama bu taleplerin hiçbirine, hiçbir şekilde Depremzede Derneğimizin de gayretlerine rağmen bu anlamda merkezi hükümet bir tek adım atmadı. 0,87'lik kredi bugün için depremzede yurttaşlarımızın sorunu çözebilecek bir kredi değil. Depremzedeye reva görülen kredi 0,87, beton ekonomisine reva görülense 0,69 Sayın Genel Başkanım. Bugün konut projelerindeki kredi 0,69 ama evi başına yıkılmış yurttaşlarımıza reva görülen kredi 0,87. Biz vatandaş olarak şunu biliriz. Depremden sonra biz bu evde oturabilir miyiz, oturamaz mıyız? Hasar durumunun ne demek istediğini anlamış değiliz. Ağır hasarlı, orta hasarlı, az hasarlı binanın ne demek olduğunu anlamış değiliz. Kamu özellikle ağır hasarlı binalarda sorumluluk alırken orta ve az hasarlı binalardaki bütün sorumluluğu vatandaşın üzerine yıkıyor. Bunun yasal bir zemine oturtulması ve bu garabetin ortadan kalkması, binanın riskli olup olmadığının tescillenip vatandaşa söylenmesi gerekiyor. Depremzede yurttaşlarımızın belediyelerimize olan vergi borçları var. Bu borçların büyük bir kısmı kanuni gerekçelerden kaynaklandığı için tahsil etmek zorundayız. Şu an herhangi bir ödeme göndermiyoruz ama inşaatlarına başladıkları ya da yasal bir süreci başlattıkları zaman bu vergiyi almak zorunda kalıyoruz. Çünkü yasal bir zorunluluk. 20 milyonluk bakiye sadece Bayraklı Belediyesi'ne aittir ve biz Bayraklı Belediyesi olarak bu 20 milyondan vazgeçmeye hazırız. Yeter ki gerekli yasal düzenlemeler yerine gelmiş olsun. Rezerv alanımız var. Elazığ'da 25 bin konut yapıldı. Bayraklı'da 5 bin konut ve biz bu 5 bin konutun halen akıbetini bilmiyoruz. Rezerv alandaki konutlar depremzedelerindir. Depremzede dışında herhangi birilerinin o bölgeye taşınması bizim olmazsa olmazımızdır. O gün hep beraber bütün depremzedelerimizle bu çabanın ve bu gayretin karşısında olacağımızı buradan belirtmek isterim. Her zaman vatandaşımızın yanında, depremzede yurttaşlarımızın yanında olmaya gayret edeceğiz.